Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben bir çiçek buldum. Yani kaktüs var. Size hemen göstereceğim. Çok güzel Emine. Ömür teyzemin bakın çok güzel bir de boncuğumuz var. Göstereyim. Hemen burada bir hemen burada bir mavi bir mavi bir boncuğumuz var. Çok sevdim. Önce bundan başlamak istedim. Koyayım. Bir de çok sevdiğim bir çok güzel bir sevdim. Bakın bu çok güzel, çok önemli. Yani burada bir çiçeğimiz var. Gördüğünüz gibi. Yani burada da bir çok güzel bir çiçeğimiz var. Bakın. Yani burası çok güzel. Gördüğünüz gibi burada görüyorsunuz bir sürü çiçeklerimiz var. Kaktüslerimiz var. Yani burada bir çiçekli bir kap şeyimiz var. Yastığımız. Her şey bir şey çiçekli. Yani siz beni seviyor musunuz? Yoksa kabine alıp T R T Çocuk sayfasına basabilirsiniz. Yani siz fotoğraf şeyine basıyorsunuz, kameralara basıyorsunuz, sonra şeye basıyorsunuz, çul diye basıyorsunuz, sonra ah, bir şeyler yapabiliyorsunuz. Hem papağanımız var. Size hemen papağanımızı göstereyim. Bakın burada bir papağanımız var. Çok durmuyor yerinde. Çünkü bakın, bakın. Gördüğünüz gibi yerde bir burada burada. Tamam. Siz gördünüz mü? Yani siz buradan bir hem içeriye geçelim. Burası güzel. Yerde bir şeyler var. Bakın. Burası da bir rengarenk bir gökkuşağlı bir mum. Ya halı.
Var ya Aslı var.
Yani Mert'in de şeyinden Sercan'ın
Yani.
Mert nerede?
Halk işlemiyor herhalde.
Anne Mert nerede?
Balkonda yok mu desene?
Hayır. Oh, hayır yok hayır.
Nerede?
İçeridedir belki.
Ya baktım.
İçeride yok mu burada?
Baktım yok.
Onlara çıkmış ev işte. Yani kasap var ya. Kasabın gelini var ya. Onun anasına.
Yok.
Ha, ben kaçam.
Ama içe öbür odada görmedin mi?
<laughs> Burada da değil var tabii. Mert'i arayamam.
Ver bakayım telefonu be.
Öyle mi?
Tamam, görüşürüz.
Sen kimle konuşuyorsun?